Merkez sahilde, Deniz Yıldızı büfemizde, deniz manzaralı bir ortamda çay simit 5 TL'ye. Niye 5 TL'ye? Halkımız son zamanlarda ekonomik krizden dolayı bir simidi 15-20 TL'ye yerken düşünerek yemeye başladı. Çocuğuna bir simit bile yediremez hale geldi. Onu biz düşünerek vatandaşımıza, halkımıza daha iyi hizmet, daha ucuz bir hizmet sunmak için öyle bir karar aldık.
Harika buldum. Gerçekten de inanmadım. İnandırıcı gelmedi bana. Simit, bir simit dışarıda normalinde 15-20 liraya. Burada 5 lira simit ve yanında demli güzel bir çay. 5 liraya ikisi bir arada. Gerçekten çok memnunum. Belediyeye teşekkür ederim. Erdinç Bey'e teşekkür ediyorum.
Çay ve simidin 5 TL'ye alabilmek bence çok kıymetli. Belediyemize bu yönden dolayı çok teşekkür ederim.
Mükemmel bir uygulama aslında. Çoğu yerde 5 liraya su bile bulamıyorsun. Hem çay hem de simit yapıyorsun. Başkanımıza teşekkür ederiz uygulamadan dolayı. Çok güzel düşünülmüş bir detay.
Çok güzel, çok uygun. Ondan sonra iyi bir şey, yani güzel bir şey yapmış. Çünkü vatandaş, millet yani bir çay, bir simit içmeye hasret kaldı yani.
Tabii ki.
Allah razı olsun. Güzel bir uygulama.
Süper. Öbür taraflardan iyidir yani bu.
Evet.
Halkın yani bütçesini düşünüyor belediyemiz.
Evet.
Yani buna sevindik. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Simit çay 5 lira. Buyurun.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.